Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Portföy videolarına başlıyoruz. İlki defansif portföy. Neden defansif portföy olduğunu ilerleyen slaytlarda sizlere göstereceğim. Kimlerin defansif portföye dahil olması gerektiğini ve kimlerin de bu noktada daha kendilerini güvende, daha mutlu hissedeceğini konuşmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi burada aslında buradaki amaç üç tane portföy oluşturacağız. Defansif, orta düzey ve agresif büyüme portföyü şeklinde. Burada borsada yazılı olmayan bazı kanunlar var arkadaşlar. Bunlardan biri de aslında kimse K Y para kazansın diye borsayı kurmadı. Yani buradaki amaç aslında genel manada borsanın kuruluştaki mantığı şirketlerin piyasaya açılıp likit sağlaması kendilerine. Ama biz burada ne yapıyoruz? İşte sabrımızla, stratejimizle biz de bu piyasada yer edinip para kazanmaya çalışıyoruz. İşte bu yüzden de portföy kurarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kimsenin kaybedeceği bir lirası dahi olmadığını düşünmekteyim. Bu yüzden karar alırken dikkatli ve piyasayı koklayarak ve araştırmalarımızı yaparak karar almalıyız. Evet, geçelim ilk slaytımıza. Evet, burada ne demişiz? Defansif portföy yapacakların özellikleri ne olmalı? Risk sevmeyen yatırımcı, yaşı gereği artık risk almasının yanlış olduğu yatırımcı. Şimdi burada risk sevmeyen yatırımcı derken burada yaş önemli değil arkadaşlar. Kimse on sekiz yaşında defansif bir kişiliktir. Yani ben para kaybetmek istemiyorum tarzı bir düşünce yapısına sahiptir. Bunu da tabii ki herkes gibi anlayışla karşılamamız lazım. Ama e, tabii ki normalde aslında on sekiz, on dokuz, yirmi, otuz, kırk neyse yani kırka kadarki insanların çok fazla defansif portföy yapması doğru değil bana sorarsanız. Çünkü parasını e, daha hızlı bir şekilde arttırabilmesi için agresif portföy tabii ki riskli ama en azından orta düzey portföy tarzı e, portföy oluşturursa kendine daha rahat edecektir ilerleyen yıllarda diye düşünmekteyim. Ama gene de dediğim gibi bu tamamen e, karakterle, kişilikle alakalı, e, belki de işte yaşadığı o yıllara kadar gelen e, hayatıyla da alakalı tutumlardan gerçekleşen bir özellik arkadaşlar. Yaşı gereği artık risk almasının yanlış olduğu yatırımcı. İşte bu da e, nasıl diyeyim sizlere, mesela elli yaş üstü bir vatandaşı düşünelim. Ama bu da tabii gene e, insanın kendi özelliğiyle de alakalı. Şimdi elli yaş üstü bir yatırımcıyı düşündüğümüzde diyelim bir milyon T L yatırdı. E, bu ayı sezonuna denk geldi. İşte boğa sezonunda tepeden girdi.
Burada şöyle bir risk var. Parası kaybolduğunda eğer bu yatırımcı artık çalışacak durumda değilse, mesela emekli ikramiyesini yatırdıysa ve tekrar bunu kazanması zor olduğu için çalışacak konumda da değilse bu bir sıkıntı olur ve sermaye erimesi olur ve sermaye erimesinin ucunda da sonuç artık psikoloji bozulması, Allah göstermesin çok kötü yerlere de gidebilir. Yani bunun örnekleri de geçmişte var arkadaşlar maalesef. Bundan dolayı da yaş bu noktada önemli. Ama siz işte geliriniz çok yüksektir. Ya atıyorum yirmi tane otuz tane gayrimenkulünüz vardır. Hani bunu e, zararı absorbe etmeniz çok zor değildir. Bu, burada da yaş çok önemli bir faktör olmaktan aslında çıkıyor arkadaşlar. Hani yaştan kastım buydu. Çünkü artık fiziksel olarak çalışmanın zorlandığı, yani zor geldi insana artık e, yeni para kazanmanın kolay olmadığı yıllar olduğu için hatanın telafisi daha zor olacaktır kısacası. E, sabır konusunda sıkıntılı, sıkıntısı olan, yani hisseler sert düştüğünde psikolojisi kaldırmayan yatırımcı. Evet, bu yatırımcımızın da defansif portföyde olması bence daha doğru. Çünkü e, öyle bir şey olur ki işte BIST atıyorum e, yüzde otuz yüzde kırk düşer, artık yeni bir boğa sezonunun e, damdam ayak sesleri gelmektedir ama yatırımcı ne yapar? Kol keser. İşte yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira artık o portföy büyüklüğüne göre değişir. Zararla ne yapar? Kol keser. E bunun sonucunda ne olur? Ettiği zararın yanında bir de e, boğa sezonundan faydalanamayıp yani iyi bir sonuç almaz diyebiliriz. İşte bu yüzden sabır konusunda sıkıntısı olmayacak bir yatırımcının. Aslında burada e, yani burada defansifin seçmesinin mantığı şu. E, yani erimenin daha az ol- olması. Yani söyleyeceğimiz şirketler tabii ki daha köklü ve daha büyük, sermayesi daha, şirket değeri, piyasa değeri daha yüksek şirketler olacağı için erime daha azalacak arkadaşlar. Yani kayıp daha azalacak. Ama yan tahtalarda kayıplar çok fazla olabilir. Bunun psikolojisi de herkesin kaldırabileceği bir şey değildir. Evet, borç parayla veya borçlanarak yatırım yapan yatırımcı, çünkü düşüşe yakalansa da çok kayıp yaşama, yaşamaması gerekli. Evet, buradaki olay şu. Ee, yani burada anlatmak istediğimiz şu arkadaşlar. Kendi öz sermayenizle yatırım yaptığınızda düşüşe yakalansanız da, yani buradaki e, cümledeki kastımız çok e, sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü ödeyeceğiniz bir borç yoktur. En azından cepteki para gitti dersiniz. Ama borç parayla ya da işte kredi çekerek yatırım yaptığınızda, işte ben bunu e, atıyorum kredi çekeyim ayda beş bin lira öderim. Sıkıntı değil. Zaten bana bu portföy atıyorum iki yüz bin liralık portföy kurdunuz. Ayda yirmi bin lira getirecek. yüzde on karla misal veriyorum. Hani iyi bir oran da. Veya işte beş bin lira getirecek. Hani o karlarla ben bunu her türlü öderim.
Tarzı bir plana girdiğinizde işte ters bir durumda çok fazla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gene bu tarz yatırımcıların ne yapması lazım? E, defansif yatırım yapması lazım ki ayı sezonunda dayanabilmeleri lazım arkadaşlar. Hani ayı sezonuna denk gelirlerse köklü firmaların düşüş oranları daha normal olacaktır. En azından para kaybetme ihtimalleri daha düşük olacaktır. Evet. Diğer bir maddemiz neymiş? İhtiyacı olan parayla yatırım yapan yatırımcı ani bir durum olduğunda daha az zarar edip öyle çıkmalı. Evet, buradaki kastımız şu. E, yatırımcı mesela aslında farklı bir yatırım yapacak. Borsa dışında veya hayatıyla ilgili bir karar alacak. Oğlunu sünnet ettirecek, kızını evlendirecek veya işte kendi evlenecek. E, veya bir iş yeri açacak ama nedir süreç? İşte yani eline bir miktar para geçti ama iki sene sonra yapacağı bir harcama da var. Bu iki sene boş durmak istemiyor arkadaşlar. Ne yapmak istiyor? Altından, dolardan ziyade parasını borsada değerlendirmek istiyor. Doğaldır. Gelmek isteyebilir ama fazla da bilgisi yok. Teknik temel. Her neyse. Ee, yani borsayla alakalı fazla bir bilgisi yok. Tamamen medyadan, işte çevresinden duyduğu şeyler kadar borsa bilgisi var. Ee, burada gene defansif bir yatırım yapması lazım ki bir para kaybedecekse de az bir para kaybedecek ve borsadan komple soğuyup gene kol kesme olayının gerçekleşmemesi için e, gene defansif yatırım yapması gerekli bu kişilerin de. Evet, bir sonrakine gelelim. Biriktirerek yatırım yapan yatırımcı belli bir miktara ulaşana kadar kayıplarda psikolojisini kaldırabilmesi için daha defansif bir portföy oluşturması doğrudur. Şimdi burada kastımız ne? yirmi beş bin lira maaş alıyorsunuz. Ayda iki bin liralık bir birikim yapıyorsunuz. Şimdi bu birikim baktığınızda senede sadece yirmi dört bin lira yapıyor. Yani bin dolar dahi yapmıyor maalesef. Ee, burada siz çok riskli firmalara girerseniz bu yirmi dört bin lira yüz bin lira da olabilir. Doğru. Eyvallah, haklısınız. Ama bu on iki bin liraya düştüğünde siz bu borsayı bırakırsınız. Buradaki esas problem bu. Hani sizin borsayı bırakmamanız için ben çünkü her zaman söylüyorum. Yani burada şu an altı, altı milyonu yedi milyonu mu ne buldu borsa yatırımcısı an itibariyle. E, oran olarak baktığımızda bizim yirmi beş otuz milyon yatırımcımızın olması gerekli arkadaşlar. Hani bu açıdan baktığımızda aslında daha e, borsaya girecek en az on on beş milyon civarında bir yatırımcımız var ki şu anki yedi milyonun da belki de iki milyonu halka arz muhabbetinden dolayı girdi borsaya. Halka arz furyası azaldığında da belki de bir miktarı çıkacak. E, bu yüzden dolayıdır ki e, yatırımcıyı amaç esas olarak küçük yatırımcıyı burada tutup bu ülkemizdeki güzide firmalarımızın karlarından faydalandırmak ve finansal özgürlüğe kavuşturmak. Yani Batı bu şekilde refah düzeyine ulaştı. Aynısını bizim de başarabileceğimize inandığımız için zaten bu videoları çekmeye başladık arkadaşlar. Evet, burada biriktirerek yatırım yapan yatırımcının neden öncelikle belli bir portföye ulaşana kadar e, defansif yatırım yapması gerektiğini anlatabildik umarım. E, burada amaç şu. Atıyorum siz yüz bin liraya geldiğinizde paranız biraz düştüğünde kalan para e, sizi toparlamaya yetebilir belki. Ben artık yüz bin lira da e, bunun için aslında düşük bir miktar ama e, gene de hani kota olarak yüz bin, yüz elli bin civarı diyebileyim. Hani anlamanız için bunu söylüyorum ama yirmi bin liranız on bin liraya düştüğünde olay çok farklı bir yere gidiyor. Yani bu on bin lirayı satıp e, yani bu elinizdeki hisseleri satıp bir telefon alabilirsiniz. Hani bu paranın bir değeri kalmıyor artık gözünüzde. Ama işte yüz elli bin lira, yüz yirmi bin liraya indiğinde hala belli bir miktar olduğu için en azından ne bileyim atıyorum üzerine biraz para koyup e, çok eski de olsa bir araba alabilirsiniz. Hani portföy tamamen erimediği için bu da size ne katıyor? Psikolojik olarak hala e, elinizde oluşturduğunuz bir şey var hissi ver, veriyor. Bu his sizin yatırım yapmanıza devam etmesini sağlıyor ve teşviğinizi de belki artırıyor. Hele bir de bunun üzerine e, bir boğa sezonu yakalayıp da o yüz elli bin lirayı tekrar kazanıp yani yüz elli bin liraya portföyünüzün tekrar ulaşıp işte iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk bin liraya çıktığını düşündüğünüzde de artık sizin borsayı kolay kolay bırakma şansınız yok arkadaşlar. Evet, bir diğer e, maddemize geçelim. Yatırımda risklerin olduğunu düşünenler, ulusal veya global olarak savaş, kriz, kaoslar, karışıklıklar bekleyenler. E, şimdi burada şöyle bir durum var. Tabii ki her zaman e, savaş işte e, yani çok ülkemizi direkt bağlamadığı sürece borsayı düşürmez. Yani biliyorsunuz şu an bir Rusya-Ukrayna savaşı var. İşte Azerbaycan'da belli bir sıkıntı var. Ee, Irak'ta, Suriye'de zaten operasyonlar devam ediyor ama bunların dozajı, bizi etkileme dozajı belli arkadaşlar. Yani son iki senedir e, aslında genel manada bir ekonomimizde zayıflama var ama bu, bu hani global olaylardan da kaynaklı. Yani neyden? Covid on dokuzdan başlayan e, olaylardan kaynaklı genel e, küresel ekonominin bozulması, tabii bunların tek tek ulus devletlere de yansımasının sonucunu şu an için yaşıyoruz. İşte bu yüzden aslında dünyayı da yani göz ucuyla da olsa, çok detaya inmeden de olsa takip etmemiz gerekir. İşte çıkabilecek çok büyük bir savaş, yani iki büyük, yani Rusya-Ukrayna gibi değil de e, örnek olsun diye söylüyorum. Atıyorum Çin-Amerika gibi daha büyük, hani bütün artık ekonomileri etkileyebilecek bir olay bizim BIST'imizde tabii ki çok fazla olumsuz yönde etkileyebilir. Hani bu yüzden de e, burada da tekrar çok fazla kayıp yaşamamak için defansif portföy yapılabilir. Yani böyle bir olayın yaklaştığını düşünüyorsanız ve bu olay sonucunda da yaşadığınız ülkenin, yani Türkiye'nin diyelim, zaten Türkiye üzerine konuşuyoruz, çok fazla etkileneceğini, hatta bunun sonuçlarını kaldıramayacağını düşünüyorsanız gene defansif portföy yapabilir veya defansif portföyün belli başlı hisselerini seçebilirsiniz arkadaşlar.
Veya işte ülkemizde çok büyük bir kriz bekleniyorsa, yani bizim aslında bağışıklığımız krizlere karşı kuvvetli. Bu kriz enflasyon krizi değil ama. Yani zaten enflasyon sonucunda BIST buralara geldi. Hani burada krizden kastım siyasi bir kriz. İşte hükümet kuramama gibi, e, efendime söyleyeyim işte iç karışıklık gibi, işte kaos gibi, işte on beş Temmuz olayı tarzı. Hani demek istediğimi anladınız. Yani enflasyon tarzı bir kriz değil. O zaten artık e, o alıştığımız bir şey. Yani toplumumuzun son kırk elli yıldır yaşadığı olaylardan bahsediyoruz. Hani bunlar hep e, hafızamızda olduğu için zaten beş senede bir, altı senede bir ekonomik büyük bir kriz görüyoruz. Yani bu borsamızı bir yere kadar etkiliyor. Hani demek istediğimi o e, minvalde anladınız arkadaşlar. Evet, gelelim e, son maddemize. Son maddede neyi söyledik sizlere? Defansif portföy yaparken nelere dikkat ettik? Bunu da tabii e, diğer portföylerde de bunlara dikkat ediyoruz. Sadece defansif portföyde değil arkadaşlar. Agresif ve orta düzey portföyde de bunlara dikkat edeceğiz. Ama defansifte bazı şeylere tabii ki daha garanti firmalar aradığımız için daha fazla şekilde dikkat edeceğiz. Bir olarak mesela şirketin geçmişine, yani köklü olup olmadığına, tarihine, kaç yıllık olduğuna, geçmişte neler yaptığına, e, hani kilometre taşlarına kısacası diyebiliriz. İkinci özellik olarak çarpanlarına, e, bu çarpanlarına tabii ki kar marjlarına, öz kaynak karlılıklarına, ihracat oranlarına, e, F K'sına, P E G rasyosuna, piyasa değeri bölü defter değerine, hatta geçmiş temettü verimlerine vesaire bunlara dikkat ediyoruz. E, üçüncü olarak da sektörüne, çünkü sektörel olarak da dağıtmamız gerekli arkadaşlar. Yani kalkıp on hisselik bir portföy kurduğumuzda hepsini aynı sektörden kurmak tamamen yanlış bir portföy olur. Burada da hata yapmış oluruz. Sektörün gelecekteki durumuna. Bu da şu açıdan önemli. Firma istediği kadar iyi olsun. Sektör eğer gelecekte sıkıntılı bir sektörse burada firmanın ayakta kalma ihtimali çok zayıftır arkadaşlar. Yani en basiti e, fotoğraf makinelerinde filmler vardı. Şu an unuttum adını ama işte şu an o sektör ne oldu? Dijitale geçtiğinden dolayı tamamen bitti arkadaşlar. Bir diğer maddemiz de patronuna. Patron çok önemli çünkü patronun yapacağı satışlar, işte vereceği kapların daha doğrusu etkisi ve kapları veriş zamanı, bunlar her zaman bizim için önemli. Çünkü yatırımcıyı da buna göre soğutuyor şirkete veya ısındırıyor, tam tersi. Bunların etkisi çok büyük arkadaşlar. Bir diğer maddemiz de yatırımlarına. Firma istediği kadar büyüsün, yatırım yapması şart. Yani yatırımlarına devam etmesi gerekiyor. Çünkü durduğunuz yerde gerilemeye başlarsınız. Bu tamamen yani reel bir şeydir. Yani bu e, Bu dünyada, bu kapitalist düzende durma şansınız yok arkadaşlar. Biz de dahil yani. Biz, bizim bile durma şansımız yok. Yani mesela en basit örnek nedir? Derler ya hani adam e, işi bıraktı, çöktü. İşte çalışmayı kesti, e, rahmetli oldu gibi. Niye? Vücut ve düzen çalışma üzerine kurulmuş. O yüzden hiçbir firmanın yatırımını bırakması gibi bir mantık olamaz. Bu firma yatırım bırakıyorsa demek ki gelecekten bir beklentisi yoktur arkadaşlar. Gelecekten beklentisi olmayan firma da benim geleceğime ortak olamaz. Çağa ayak uydurup uydurmadığına. Ya burada en basit bir örnek vereceğim size. Nokia. Zamanında benim kuşağım özellikle bilir. İşte şu an yirmi beş ile otuz beş yaş arası olanlar bizim çocukluğumuzda, yani buradan on beş sene önce falan büyüklerimizin elinde önce Sony Ericsson vardı. Biraz daha geçmişe gidersek. Daha sonra ne çıktı? Nokia'lar çıktı. İşte polifonik sesler vesaire vesaire. Ama ne oldu? E, dokunmatik telefona ayak uyduramadı. E, ne oldu arkadaşlar? Akıllı telefonları çıkaramadılar. Tuşlu telefonda kaldıkları için yani şu an Nokia'nın telefonu var mı onu dahi bilmiyorum açıkçası. Firma eriyip gitti. Dünya çapında bir firmaydı. E, ne oldu? Yani belki devam ediyor yatırımlarına veya bir yerlerde e, illaki komple firma kapanmamıştır ama sonuç itibariyle çap olarak çok küçüldü. O yüzden çağa ayak uydurup uydurmadığı firmanın çok önemli bana sorarsanız. Evet, şimdi de geçelim portföyümüze arkadaşlar. E, portföyümüzde neler var? Tüpraş var, Enerjisa var, Kontrolmatik var, Birleşim Mühendislik var, Fade Gıda var, Hektaş var, Şişecam var, Ereğli var, Ege Seramik var, Oyak Çimento var ve Ford Oto var. E, bu portföyü seçerken tabi bunları değiştirebilirdik de. Yani aslında çok arada kaldığım firmalarda oldu. Yani mesela buraya bir Aselsan da koyabilirdik. İşte bir Türk Hava Yolları da koyabilirdik. Yani bu hani kesin e, kural gibi bir portföy tabii ki değil. Zaten yatırım danışmanlığı da vermiyoruz. Örnek olsun diye bu portföyü verdik. Şimdi bu portföyü verirken mesela neler düşündük? İşte Tüpraş'taki yeşil dönüşüm e, düşündüğümüz konulardan biri arkadaşlar. Büyük firma olması, patronun sağlamlığı, e, arkasında Koç Holding'in bulunması, e, ondan sonra yeşil dönüşüm bahsettik zaten. Piyasa değerinin yüksek olması, e, çoğu firmaya göre çarpanlarının kötü olmaması, iyi olması. Yani bunlara geçmişi, e, işte temettü verimi, en son verdiği bedelsiz, yatırımcıyı düşünmesi vesaire derken Tüpraş'ı seçmiş bulunduk. Enerjisa'da da aynı. Yani Enerjisa'da da durum ne? Gene daha defansif bir hisse. İşte temettüyle sürekli aslında büyüyebileceğiniz belli bir lota ulaştıktan sonra bıraktığınızda kendi kendine beş on senede aslında lot sayısını kendi kendine katlayarak gidecek bir hisseden bahsediyoruz. Bu da önemli bir avantaj. Yani birleşik faizin, birleşik getiriden e, faydalanıyorsunuz. E, bu da biliyorsunuz aslında getirinin en büyüklerinden biri arkadaşlar ve sizin portföyünüzü en üst seviyelere ulaştırma konusunda çok faydalı olabilecek bir hisse.
Geçiyoruz Kontrolmatik'e. Evet, daha Kontrolmatik daha bugün bir açıklaması vardı. iki bin otuz iki yılına kadar bir milyar dolar Amerika'dan teşvik alacağız diyor. Yani Amerika'ya dahi yatırım yapan pil üzerine işte Pomega fabrikasını açtı vesaire. Bu Kontrolmatik belli bir piyasa değerine ulaştığı için artık çok fazla bebek hisse deme ihtimalimiz yok. O yüzden defansif portföyde girebilir, orta düzeyde girebilir. Ee, yani riski tabii ki fiyatı çok yükseldi. Yani ben şu anki fiyatlarından dolayı bahsetmiyorum zaten. Şirketin temelinden dolayı ben bu şirketlere koydum. Yoksa e, boğa sezonundayız şu an. Hani fiyatları hiçbirinin baktığınızda bedava değil şu an maalesef. Ama e, işte bu şirketleri takip edip ayı sezonunda artık kimsenin almadığı, herkesin yaka silktiği bir dönemde bu şirketler defansif portföy açısından belirttiğimiz özelliklere uygun olan şirketler, ama bunun gibi bir on şirket daha çıkar, bir on şirket daha çıkar arkadaşlar. Evet, birleşim mühendislik inşaat sektörü üzerine olduğu için ve önümüzdeki yıllarda sağlam bir dönüşüm beklenildiği için ben birleşim mühendisliği de aldım. Aynı şekilde mesela Ege Seramik'i de aldım. Arkadaşlar Ege Seramik'te temettü verimi olan e, güzel bedelsiz de vermiş zaman e, daha bu sene verdi hatırladığım kadarıyla. E, köklü bir firma, ihracatı güzel. Ege Seramik'i de bu yüzden aldım. Mesela Oyak Çimento da aynı şekilde çok fazla çimento satışı var. Yurt içine miktar olarak satışlarına, yurt içi satışlarına baktığımız zaman e, hani en yüksek firmalardan biri. E, piyasa değerine de baktığımızda çimento da birinci seviyede ve arkasında Oyak gibi bir grup olduğu için Oyak Çimento'yu da bu yüzden aldık ve önümüzde de Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı altı buçuk milyonluk bir konut değişimi var. Bunu düşünerek çimentoda da Oyak Çimento yazdık. Ama dediğim gibi siz mesela Akçansa'yı da yazabilirsiniz, Afyon'u da yazabilirsiniz. Ford Oto e, grafiğini açtığınızda dahi niye aldığımızı aslında anlayacaksınız. Sürekli büyüyen, sürekli gelişen, Ar Ge'lere devam eden Koç Holding'in bir iştiraki olan, yani Koç Holding'de bulunan, yani bundan dolayı da patronu sağlam olan bir hisse olduğu için Ford Oto'yu da aldık arkadaşlar. Ereğli son bir, bir buçuk senedir yatırımcısını üzse dahi ben her zaman Ereğli'nin elinde sonunda para kazandıracağına inandığım için gerek temettü verimi gerek Oyak grubu, yani sağlam bir grup arkasında olmasından dolayı Ereğli'yi de portföye kattık. E burada Fade Gıda biraz daha böyle ufak bir hisse gibi kalıyor. Yani şimdi bir şişeye, bir tüpraşa, Enerjisa'ya göre bakarsak daha böyle e, sermayesi daha düşük, işte daha bebek hisse diyebileceğim hisselerden biri. E çünkü burada da hani komple defansif değil de böyle bir iki tane işte Fade gibi, birleşim gibi, hatta eh, yani kontrolü de bunların içinde belki sayabiliriz gibi daha agresif hareketler yapmasını beklediğimiz birkaç hisseyi de bundan dolayı koyduk. Ve iki tane tarım hissesini koymamın en büyük sebebi de arkadaşlar, Gıda fiyatlarındaki artışı görüyoruz ve artık bu önümüzdeki yıllarda artacak olan bütün uzmanların söylediği kuraklığa da baktığımızda gıda ve tarım üzerine çalışma yapan, Ar-Ge yapan bütün firmalar artık bu saatten sonra bir yatırımcı için önemlidir. Hatta bir insan için de önemlidir. Bunların yapacağı çalışmalar yarın öbür gün belki de bizim aç kalmamamızı sağlayacak. Çünkü dünya nüfusu gitgide artmakta ve kaynaklarımız sınırlı. Bu yüzden bu çalışmalar çok önemli arkadaşlar. İleride de bu çalışmaların tüm dünya olarak ekmeğini yiyeceğiz. Bu yüzden Fade Gıda ve Hektaş'ı da bundan dolayı, Hektaş'ı da tabii global bir oyuncu olma yönünde de ilerlediğinden dolayı da koydum. Şişe Cam'a da gelecek olursak dünyada genelinde global bir marka olması, işte İş Bankası'nın iştirakinin olması, sonuçta yüzde elli biri İş Bankası'na ait. Yani kırka yakın ülkede fabrikaları mevcut. Artık devasa küresel bir firmadan bahsetmekteyiz. Yani tüm dünyada önemli bir firma arkadaşlar. Bu yüzden Şişe Cam'ı da almış bulunduk. Evet, böyle bir defansif portföy var önümüzde. E, bu defansif portföyde bilişim sektöründen aslında e, hisse yok gibi gözükse de Kontrolmatik'in yaptığı çalışmalar e, bu açığı bu noktada kapatacak bana sorarsanız arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz bununla tabii e, oylamalar yapabilirsiniz. Yani bu tamamen örnek amaçlı oluşturulmuş bir portföy. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Beğenip abone olup kanalımı da paylaşırsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.